Takımdakiler trollemeyin hadi aslanlarım. Şu an takımsınız.
Trollemeyin amına koyayım.
Trollemeyin.
Basın la basın.
Basın. Gerçekten kazanma oynayın.
Bas bas.
Birlikte olur bu iş. Hadi aslanım. İpi koltuk altına al.
Hadi.
Boşla. Geri çek.
İki adım git sonra çek.
Evet topluyorsunuz. Topluyorsunuz.
Bak beyaz bereli bırakıyor bak.
3 adım ileri 2 adım geri. Hadi. Alıyorsunuz.
Hadi.
Hadi Mertlerin takımdaki.
Hadi ekip asıl.
Bütün 0-12 yaş grubuna söylüyorum. Basın.
Oğlum bundan sonra
<laughs> Basın.
Lan bugün yapmazsan ne zaman bugün basmazsan ne zaman basacaksın?
FPS girerim lan. Şu an var ya flick shot'ım fena.
Hadi lan.
Oğlum bunu geçerseniz 3090 veriyorum. <laughs> Hadi gaza
Oy.
<laughs> Klip alın.
3090 vereceğim, bas. Bas. <laughs> Basın, yeniyorsunuz.
Ulan harbi basmaya başladılar.
3090. 3090. 3090 helal olsun.
Helal oğlum.
Helal olsun. Helal olsun.
Helal oğlum.
Şaka yaptım ama olsun. Kazandınız. <laughs> Ulan çok iyiydi be.